Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gösterdiğim oyunu oynuyoruz. Buna böyle tıklıyoruz. Burada şeyler, karakterler falan belli oluyor. Boss belli oluyor. Oyun başladı. Kendimize bir oda seçiyoruz. Burada uyuyoruz ve para kazanıyoruz. Çok biraz saçma. Ama para kazanıyoruz işte. Bunu yaparak güçleniyoruz. 2 TL şey yapıyoruz ondan sonra 2 şey kazanıyoruz. Bunda kafamızı güçlendiriyoruz. Kafamızı güçlendirdiğimiz zaman bakayım boss neredeymiş? Burada. Kapımızı güçlendirdikten sonra biraz daha güçlü oluyoruz gibi de. Salonda bir. İlk önce buraya gelecek, sonra bana mı gelecek? Aha, bana gelmezsen olmaz yani. Biraz şey yapsın. Şu an güçlendirebilirim ama güçlendirmiyorum. <laughs> Hala güçlendirebilirim. Çünkü 2 TL'den daha fazla param var. Lan gidiyor. Oh, az kalmış. Allah Allah, ben güçlü değil miyim acaba? Hiç. Yoksa bu mu bana mı taktı? Da kafam karışıyor. Allah, gittim. Öldüm. Ah. Ama bu kadar kötü oynamıyordum. İkinci ele başlayalım. Arkadaşlar bu arada burnumu çektiğim için özür dilerim. Hastayım. Aha bak, bir kişi öldürdüm. Onun üstüne yatarsan eğer o ölüyor. Tamam. Ondan sonra böyle bunu güçlendiriyoruz arkadaşlar. Yine aynı şekilde. Nerede bu sefer? Aynı şekilde burada. <laughs> Yine bana gelecek.
Aa, gelmedi. Nereye gidiyor? Aha, buna geldi. Bakayım ben kendimi burayı güçlendirelim. Markete bakıyoruz. Bunu gelme lütfen. Bunu gelme. Geldi geldi. Burayı güçlendireceğim. Sonra kendimi güçlendireceğim. İlk önce kendimi güçlendireceğim. Ay, bir kendimi güçlendireceğim. Bu bana taktı kafayı var ya. Bu boss. Boss değişsin artık istiyorum. Saat kaç? Tamam. Hayır. Hayır. <laughs> Öf. Aynı boss. Sinirim üstüne kattım abi. Başka odaya gideceğim. Zaten o odaya gitti. Kapatayım da aman aman gelirmez. Arkadaşlar bu arada bunu çekmem için biraz özür dilerim. Hastayım. Ama burada değil bu sefer. Bana gelmesin yeter yani. I am the end of everything I am you.
İlk kez bana gelmiyor yani. İlk yerimi değiştirmişim ama karşıya da gelmiyor. 2-2 alan yok herhalde ama bu var. Yani kendini güçlendirsene. 50 liraya. Benim şu an kaç lira alıp güçlendirebiliyorum 200 ama burayı güçlendirmem gerekiyormuş ilk önce. Nerede o boss? Çık çık çık. Burada. No, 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 no. Ay pardon. Bu sefer güçlü alacağım. Güçlendireyim de. Şundan bir tane daha alayım. Şu kız da şu kız da. Oo, öldü. Bunları satabiliyoruz bu arada. Önceden satıyorum. Beleş para.
Kaçıncı leveldeyiz? Bana gelmesin. Bu nasıl güçlendiriyor ama? Onu çözemedim. En çok ben mi güçleniyorum şu an? Yok. Yine bunu güçlendirmem gerekiyor. Çıldıracağım. En güçlü bu herhalde şu an. Ben de mi? Yok. Şunları da yapayım şöyle. Şunu şöyle yapayım. Şunu şöyle, şunu şöyle. Bu kadar para lazım ve güç lazım. Anne nasıl? Seni öldüreceğiz. Seni öldüreceğiz. Hiçbir şey yapamıyor ki. Ancak korkak, korkak, korkak. Ama ölmesini de istemem ha. Saat 46 geçiyor. 11 dakika geçiyor. 50 geçe falan biter herhalde. Birkaç dakika biter. Böylece işte benim okula gitmem gerekir yine. Lan 512 alıyor, çıldıracağım. Daha sonra bu kadar varacağız. Biraz bir tane daha alayım. Şunu şöyle güçlendireyim. Şunu şöyle. Şunu şöyle. Şunu şöyle. Şimdi istediğim kadar para kazanabilirim.
Edeceğiz. O kadar kazanmam gerekiyor. <sighs> Anam bu güçlü, güçlü. Ben ezik kaldım. Bundan alacağım. Sonra bundan alacağım. Bundan alacağım. Bak donuyor kapı. Daha da güçlü. Bir şey yapamıyor ki bunun kafasında. Belki de yapar belki de. Ne kadar gerekiyor. Yapabilirim. İşini de yaptım. Öldü. Öldük. Neyse şuralardan bir şeyler kafamı güçlendireceğim bayağı. Sonra onu güçlendireceğim. Arkasından bu gelecek. Bir daha oynayacağım. Saat kaç ana? Elimde telefon var ama annem. Tamam. Birkaç dakika daha oynayabilirim. Lan oraya ben gireceğim. Girdim yine buraya. Genelde şu iki sıra var ya. Şunlar. Şu ve şu sıralar hepsine şey dolduruyorum, silah. Diğerlerine şu üçlüye, şuradaki şurası ve neredeydik ha buralara, şu kenarlara şeyler dolduruyorum. Eğer karşıda biri olursa buraya da silah koyuyorum. Allah'ım inşallah daha deminkinden daha güçlü alırız. Amin. Aa, farklı boss gelmiş. Bir tane hadi bakayım koyayım bari. Orada işe yarasın. Ha bana. Ama gelmedi. <laughs> İki de oraya gitmiş. <laughs> Bir nana so. Up in the bell light, stop pink venom, stop pink venom, stop pink venom, girim girim girim. Straight to life, whoa, whoa, whoa. Straight to life, ah, ah, ah. Black you get best I can ever peace, peace, ever kill miss, mess, stop, else, miss.
16 16. Bakayım bir şey var mı? Fakir. Fakir. I am the yellow Saturday. 16. Ödüm koptu. Ay ödüm koptu var ya, öleceğim diye. Lan lan lan. Ne kadar çok güçlenmiş kız. Neyse onu izleyeyim bari. Telefon ring ring. Nasıl? Ha, kaçma başına telefon arıyorum. Telefon ring ring. Dur. Ah, arkadaşlar benim şeyim geliyor. Okul saatim. Ay ay ay. Oh.
Bu kadar takmış kafayı. 512 alıyor. Sen var ya sen. Ne kadar güçlü. Vay olsa şuradan şöyle gider. Şuradan şöyle. Şunları satarım. Ne güzel olur. Ama benim şeylerimi satarlar onlar. Güçsüzüm. Öf.
Vallahi.
Gel bana gel. Heh. Ana öldü mü? 2 saniyede öldürdü ya beni. Diğerleri neden o kadar hızlı öldüremiyor da beni öldürüyor? Çıldıracağım.
Hadi giyin.
Ah. Arkadaşlar görüşürüz. Benim okula gitmem lazım. Haydi görüşürüz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.